Gelmez denilen ne varsa geldi. Osimhen bile geldi. Bir tek sandıklar gelmemişti. An itibariyle Parasel'in son zamanlarda bir türlü getiremediği, şimdi ise de sezon bitmeye gün tuttuğu an itibariyle de oyuna bugün getirdiği sandıklar bizimle beraberdir olsun kardeşlerim. yirmi gün sürecek olan etkinlik bugün başlamıştır ve bedavadan da üç tane sandık veriyorlar. Oyun içinde zaten ekranınıza biraz sonra göstereceğim gibi bir link olarak gelmiyor. Direkt hediye ödülünüzü alın diyor ve al diyorsunuz. O tarzda çıkmayanlar olursa diye ben yine de yorumlara bunun linkini sabitleyeceğim. Bedavadan üç tane daha sandık açarsınız. Direkt yeni gelen etkinlik bölümüne geçelim, yorumlayalım ve bedava sandıklarımızla birlikte günün içerisinde kullanacağımız sandıklarımızı bir açalım abi. Belki videonun içerisindeyiz diye güzel ve ballı şeyler çıkar. Let's go. Sevgili Ghost kardeşlerim, bugün oyun içerisine girdiğinizde şu anda ekranda gördüğünüz gibi hazine avı başladı. Zamanı geldi. Hazine avı macerana başlayıp hemen şimdi üç sandık alabilirsin diyor. Al dediğiniz an direkt siz sandık bölümüne atacak. Bu noktada ben hemen şuradan hesabımı değiştiriyorum. Bugün büyük ihtimalle bununla ilgili bir sandık yayını yaparız. Sandıkta direkt açarız abi. Bu hesabımda ben zaten ödülü al demiştim. Şimdi sizlerle birlikte peş peşe üç tane sandık açalım. Arkasına da basit bir şekilde sadece sandığa odaklı saldırılar yapıp bir üç sandık daha açalım abi. Şimdi bugünün ilk gelen sandığımızda bakalım ödülümüzden ne çıkacak dedik. İlk vurgunu yaptım. Sıradan devam edeceğiz abi. İkinci vurgunumuzda sıradan, üç sıradan ama bu kadar abdestsizlik olmaz. Oo inşallah. <laughs> Oğlum bence gayet iyi lan. Bunu çok çok iyi. Atlamayacağım tabii ki. Buradan bir kere daha vurdum. Ender'e yükselttim. Bir vurdum. Ender iki üç. Yok abi çıkmadı. Güzel. İnşaatçı X. İnşaatçı iksiriymiş ya. Şimdi üçüncü sandığa geldim. Vallahi oradaki e, muhabbet güzeldi ama sıradanın üzerinden, Ender'in üzerinden çıkamadık. Bir altın daha geldi. Ödüllerimizi aldık abi. Sandıklar bende bok gibi. Ama inşaatçı lokması da bir saat boyunca iki kat daha hızlı inşaatçıların çalışmasını sağlayan bir lokma geldi. Oysa ki benim zaten bu hesabımda beş inşaatçı boş duruyor abi. Şimdi beyler yeni gelen etkinliğin güzel ve kötü yanlarından bahsetmek gerekiyor. Buradan hazine avı bölümüne zaten saldırı bölümüne girdiğinizde göreceksiniz abi. Gizli hazineyi bulmak için düşman binalarını yok et diyor. Siz bunun üzerine tıkladığınızda zaten çok oyuncu üstlere saldırıp binaları yok ederek gizli hazineyi bul. üç tane böyle hazine koyacak. Bundan bir tanesi size gelecek. Saldırı sırasında muhtemel hazine sandıklarından yalnızca birinden sandık çıkar. Sayaç sıfırlanana kadar toplamda en fazla üç sandık alabilir. Sandıkları açarak ender ödül kazanma şansını yakala diyor. Birazdan buradaki süreyi göreceksiniz. Hazine avındaki sandıkların dönmesi, yani üç sandık aldıktan sonra yeniden üç sandık almak için iki gün geçmesi gerekiyor. Abi bu çok kötü ve çok uzun bir süre olmuş. Yani kimsenin oynamadığı, umursamadığı şu kötü yan köyde bile savaşlar bir günde dönüyor. Bazen ona bile gıcık oluyoruz. Hani on iki saatte dönse ya da klan savaşının bekleme süresi bir gün oluyor lan, neden bu kadar bekliyoruz muhabbeti dönüyorken oyuncuları bu kadar bekletip mağdur ettikleri bir şeyde keşke ödül olarak her gün üçer üçer takara tukara dönseymiş. Ya da ileride döner ya da ben yanlış biliyorum bilmiyorum ama isterseniz diğer saldırılara hızlıca geçip kalan üç sandığımızı da açalım abi. Şimdi gördüğünüz gibi sandıklar bu kısımda, iç kısımlarda, kraliçenin altarında ve iki tane büyücüde bırakılmış. Benim elimde sinsi goblin var abi, o yüzden dolayı bunlardan almam imkansız. Mesela burada bir tanesi iksir toplayıcıda, bir tanesi kışlada, bir tanesi okçuda. Eğer abdestim sağlamsa şuradan direkt alabilirim. Bir deneyelim abi. Hadi oğlum, hadi ver direkt kutuyu çıkalım. Alamadık Abi ilkinden alamadık. Gene başaramadık. Dedemizi koysak acaba dedem ikinciden bulabilir mi yoksa diğer artık buradaki okçudan çıkacak. Bakalım kışlayı tutturabilecek miyim? Hadi oğlum dede. Amına ke buldum, tamam. Şimdi sandığı bir tane aldığınızda zaten gördüğünüz gibi buraya direkt sandığınız düşecek abi. Bu noktadan tamam deyip direkt çıkabilirsiniz. Hemen sizi sandığın olduğu bölüme atacak ve bakalım bu sefer ne çıkıyor. Daha yeni ödüldü. Bu hak ettim de kazandım, anladın mı? Baktık kumarın birincisini vurduk. Abi hep böyle mi gidecek ya? Sıradanı geçemiyorum ben bir türlü. Bu ne amına ya? Millet kostüm falan çıkarıyor ya. Allah Allah. Abi bende ne kadar kötü çıkıyor her şey ya. Lan altına ihtiyacım olsa ben zaten yandan bir milyonum daha var, ondan toplarım ya. Şimdi beyler bakın gördüğünüz gibi buraya girdiğimizde diyor ki yeni sandıklara bir gün yirmi iki saat diyor abi. Şimdi ben ilkini aldım, iki tane daha alacağım ve bu hesapta iki gün boyunca artık sandık mandık yok amına ki. Buraya tıkladık ve yeni bir sandık için günü bir döndürelim dedik. Şimdi nerelere geldi? İki tane burada havanla şey geldi, bir okçuya geldi. Abdestimiz varsa okçu da buluruz. Bulamazsak çıkarız abi. Şöyle üç kahramanımız direkt gönderip barbar kralın, kraliçenin, koruyucunun yeteneğini bassam. Hadi oğlum okçu da buldum. Abdest kuvvetli kardeşim. Abdestte sıkıntı yok. Aldım. Şimdi geriden bir sandık daha açalım. Şimdi yine gelen sandığımızda sürekli sağ tarafa doğru vuruyordum. Demek ki sağ tarafa vurunca sıradan çıkıyor, şeyden çıkıyor. Dokun yazısının üstüne tam dokun çıkan basacağım. Bastım. Gene sıradan çıktı çünkü bu bir taktikti. Yukarıdaki meşalenin üzerine bastım. Ananı sikeyim. <laughs> Şimdi böyle spesifik, böyle değişik değişik yerlere basacağım. Mesela hemen şuradaki çıkıntılı şeye basıyorum. Bak tam şuradaki yere bastım. Bu da bir şey çıkmadı. Ama üç tane şurada kutunun ortasına bastığımda Ender'den ne çıkacak abi? Allah belanı vermesin be. Arkadaşlar benim kumarım biraz sonra bitecek. Son saldırı için döndürüyorum buradaki sandıklarımızı. Gördüğünüz gibi içeri tarafta hem büyücüde hem de barbar kralın altarında bırakılmış. Şuradan hadi bir kumar oynayalım. İçeri doğru bir akmaya çalışalım abi. Mighty King'imizi bıraktım. Koruyucuyu ve kraliçeyi bırakmak için duvarın kırılmasını bekledim. Gönderdim abi alayını birden. Hadi bakalım Kraliyetli Champion. Hadi bakalım The Queen abi. Bir şeyler yapın oğlum. Adam bizi dövüyor lan. Kraliçe. Bastım direkt kraliçe şampiyonun yeteneğini bu noktada. Dörder yere gitti. Büyücüye gitmedi. Gayet saçma ilerliyoruz şu anda. Hadi gelin. Hadi oğlum. Hadi kızım. Gir içeri kızım. Abi tamam. Büyücü de çıkarttık. Büyücü de zaten ağır savunma tarafındaki sandığımızın şeyini bulduk abi. Geldik video içerisindeki son gelen sandığa. Neden? Diğer bütün hesaplarımdaki sandıkları akşam yayında sizlerle birlikte açalım abi. Akşam kaçta açarız belli olmaz. Şimdi bu noktadan sağ tarafa dokunduk. Bu sefer de deliğin tam ortasına basalım. Ananı sikeyim bak çok işe yarıyor. Kardeşim deliğin ortasına basınca işe yaradı. Bir daha bassam. Beyler o ne oluyor? Oğlum deliğin ortasına basınca çok güzel gelmeye başladı. Allah'ım destansı geliyor. Yok mu bir video içinde kostüm be? Üçüncüyü de deliğin tam ortasına zıplayıp ağzı açılıyor orada. Tam şimdi bassam amına ke gelmedi neyse. Abi destansı. An itibariyle video içerisinde maksimum bulabildiğim şeyi buldum. Yok mu bir kostüm be? Of Ya abi eyvallah otuz yıldız cevherin güzel falan filan ama Allah aşkına sence şu hesapta tek eksiğim otuz yıldız cevher mi? Hesaba baksana, hesap zaten yıkılmış, bitilmiş, unutulmuş. Yani var ya, hesap gitse haberim olmayacak bir hesapta otuz yıldız cevher çıkınca sevinemiyorum ben. O kadar destansı pırıl pırıl sandık yapıyorsun, yıldız cevherden verdin. Eline götüne sağlık kardeş, hani tek eksiğim buydu benim zaten. Ben daha roket mızrağım falan yok. Versene alev topunu, roket mızrağını bana. Gidip de şey vereceğine be. Ah be abi. Sevgili Ghost kardeşlerim, şu anda gördüğünüz gibi üç sandığı aldık. Peki üç sandığı aldıktan sonra geliyor mu? Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda oyuna girdiğimde sandıklar artık bu hesabımızda gözükmüyor. iki gün boyunca gözükmüyor. En kötü, en rezil, en utanmazca verilen karar buydu. Ya kardeş keşke, keşke iki gün olmayaydı da bir güne yeterdi yani. Gün dönünce saat hani onda on birde sezon dönüyor gibi oluyor ya. Öyle olsaydı belki bizim işimize çok daha fazla yarardı. Artık bunu açtık, bir iki gün boyunca verecekler alay üç tane sandık, onu bile bekleteceğiz abi. Yapacak bir şey yok, hesabınız çoksa belki etkinlikten sürekli faydalanıyor gibi olabilirsiniz. Tek bir hesabınız varsa zaten varlığıyla yokluğundan pek bir bok anlamayacaksınız. iki günde üç tane sandık sizi zaten tatmin etmez agacım. An itibariyle yeni gelen sandık muhabbetini şöyle bir değerlendirdik. İyisiyle kötüsüyle baktık. Ben maksimum yıldız cevher çıkarttım. Ödüller ve gün içerisindeki dahil şeylerle kimden neler çıkarttı yazarsınız abi. Yalnızca videoyu beğenenlere çıkan hype bölümünden yapıştırmayı da unutmayın. Artık bundan sonraki boş yapma videolarında görüşürüz kardeşlerim. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sandıktan kostüm çıkartanlar da yorumlara abdestin tarifini yazmayı unutmasın. Görüşmek üzere kardeşlerim. Let's go.